Asurlar milattan önce iki bin beş yüz tarihinde Mezopotamya'da kurulmuştur. Anadolu'ya ilk kez yazıyı, ticareti ve hatta davul zurnayı getiren uygarlık Asurlardır. Kaya oymacılığında kendilerini çok geliştirmişlerdir. Tarihte bilinen ilk kütüphaneyi kuran millet olarak bilinmektedirler. Bu kütüphaneyi başkentleri olan Ninova şehrinde kurmuşlardır. Asur sanatını Doğu sanatından ayıran en önemli özellik dini olmaktan kurtulmasıdır. Tanrı heykelleri yaptıkları gibi kral heykelleri de yapmışlardır. Tapınaklar saraylara ek olarak kurulmuş ve genellikle iki tanrıya ayrılmıştı. Mimarlıkta ölçülerin büyüklüğüne önem verirlerdi. Sarayları heykeller ve kabartmalarla süslerlerdi. Kapılara insan yüzlü, kanatlı boğa heykelleri dikerlerdi. Odaların ve iç avluların duvarlarını kabartmalarla süslerler. Bir şehrin kuşatılması, askerlerin nehri geçmesi, suçluların cezalandırılması gibi olayları bu kabartmalarda görmek mümkündü. Hayvan heykellerinde çok başarılıydılar. İnsan heykellerinde başarılı olamamışlardır. Asur ordusu son derece düzenli bir orduydu. Ayrıca çok iyi savaşçılar olup aynı zamanda zalim bir topluluk olarak tanındılar. Asurlar aldıkları bölgelerin halklarını topraklarından sürmüş ve buralara kendi halkını yerleştirerek Asurlaştırmışlardır. Hatta yendikleri milletlerin birçoğunu da işkenceyle öldürmüşlerdir. Acımasız bir ulus olarak tanınmaktadır. Boğaza dikey kılıç sokmak suretiyle öldürmek, Asurların kolay ölüm diye tabir ettikleri ve aşırı düşmanlık beslemedikleri kavimlere uyguladıkları bir yöntemdi. Peki ya isyan edenlerin sonu ne oluyordu? İşte bu kısım gerçekten korkunç ve abartı içermiyor. El bileklerinden kesip kurbanın önüne atıp ölmesini beklemek, hadım etmek, deriyi yüzüp günlerce öldürmeden bekletmek, kafaya topuzla vurmak ve kurbanın sakat kalmasını sağlamak, kölelerin kaçmasını engellemek için bir gözünü kör etmek, kafası kesilenlerin kafataslarının üst üste yığılması ve kafatası kulesi yapılması ve hatta Yehuda Krallığı'nın bir şehri olan Laçiş, Asurlara vergi ödemeyi reddetmek gibi büyük bir hataya düşer ve isyan ederler. Şehir kuşatılır ve dışarıda yakalananlar kalenin karşısında kazığa oturtularak öldürülürler. Bu baskıya dayanamayan halkın bir kısmı kendilerini sur duvarlarından atarak öldürmeyi seçerler. Asurlar devasa binalar da inşa ettiler. Binayı kötü etkilerden korumanın bir yolu olarak onları büyük iblislerle dekore etmeyi seviyorlardı. En ayrıntılı yapılar arasında Asur kralların sarayları vardı. Girişler efsanevi yaratıkların bedenlerini kralın başıyla birleştiren büyük yaratıklar tarafından korunuyordu. Saray duvarlarında hem savaş alanında hem de av sırasında krallara haraç getirenlerin tasvirleri sergilenmişti. Son büyük Asur kralı Asurbanipal'dı. Asurbanipal Elam'ı geçerek buranın halkını yok etmiştir. Bu dönemde sanatta büyük bir gelişme olduğu bilinmekteyse de hükümdarlığın son yılları ve milattan önce altı yüz yirmi yedideki ölümünü izleyen dönemin olayları karanlıkta kalmıştır. Bu büyük imparatorluk Asurbanipal'ın ölümünden sonra Avrupa'dan gelen İskitler tarafından istila edildi. Daha sonra Medler, Persler ve Babiller birleşerek imparatorluğa son darbeyi indirdiler. Ninova milattan önce altı yüz on ikide alındı ve yerle bir edildi.